Bu kısımda e, mülakat kısmını biraz konuşalım. E, işleri nasıl alıyoruz, mülakatları nasıl gerçekleştiriyoruz diye şu kısmı şöyle birazcık kapatmış olalım. E, bu aldığım işlerden bir tanesiydi. Çok detaylı e, brief'i olan bir işti. E, buradaki e, kişi ilk başta yazılı gitmek istedi. Örneğin bana bayağı bir soru sordu. Daha sonra ben her soru için e, belli başlı cevapları verdim. E, yetmedi, görsel çalıştım. E, görsel olarak bu şekilde dataları bağlayabiliriz dedim. E, ondan sonra bazı opsiyon, opsiyonları konuştuktan sonra e, bütçeyi konuştuk. Normalde bin beş yüzdü mesela adamın bütçesi, ben bin sekiz yüz demiştim. E, ve bu kadar detaylı konuştuktan sonra işte yarın görüşebilir miyiz dedi. Ben de buradan e, kendi e-mail adresimi paylaştım. E, daha sonra Zoom üzerinden konuştuk. E, o sırada patron aradı. E, tekrardan Zoom üzerinden konuştuk. E, ve erişimleri istedim. Ve bana şeyi açtı. E, projeyi açtı. E, burada sadece şey olmuyor. Eğer yüksek ücretli meblası olan işlerse e, çok nasıl diyeyim? Yani sadece yazışarak ilerleyelim olayı çok yürümüyor. E, şu başka bir işti. E, buradaki işler. Ben detayı paylaştım. Paylaştıktan sonra direkt can we have a call demiş mesela. üç dakika içerisinde ready dedik. on iki dakika civarında konuştuk. Erişim için e-mailleri paylaştım. N D A'yi gönderdi. N D A'yi paylaştıktan sonra e, benden şey istedi. E, yapıp yapamayacağını görebilir misin dedi. Ben de on beş tane falan dashboard, e, widget vardı. Bir tanesini yaptım. E, o da bana şey açtı, işi açtı. Ben de teşekkür ettim. E, bu mülakat kısmı da böyle sürdü. Genelde ikisinde şeyleri soruyorlar. Yani mülakatlarda ekstradan seni yoracak bir şey olmuyor. Zaten işi nasıl yapılacağını biliyorsan işi nasıl yapacaksın, süreç nasıl olacak, nasıl teslim edeceksin gibi biraz daha kan uyuşması testi oluyor bunlar. O yüzden mülakatlar benim en az korktuğum işlerden biri. Ee, bu da aldığım başka bir iş. Bakayım. En başa kadar gitmem gerekiyor. Nasıl aldığımı bakacağım. Ee, burada görüşme yapmadık çünkü bayağı geç bir şey oldu. Ee, çok iyi. Ha, çok ilginç. Ee, Kaylee bana şey gönderdi, invite gönderdi. Ondan sonra direkt şey yaptı. Hani ben invite'a çözümle cevap vermiştim. Bana direkt şey açtı. Saatlik ücreti açtı. E, ondan sonra da e, gece çok geçti. Evdekiler uyuduğu için görüşme yapamadım. Ama sessiz bir şekilde şimdi çektiğim gibi e, Loom videoları çekip burada Vidyard'da çalışmışım, paylaştım. Sürekli şey üzerine ilerledik. Vidyard üzerine ilerledik. Ve fena değil. Güzel bir proje oldu. Bu başka bir işte mesela olumsuzluk gerçekleşmiş. Ee, başka birini işe almışlar. Çok detaya girmedim. Ee, burada henüz almamışım bu işi. Ama daha fazla detay alabilir miyim diye sormuşum. Çok genel sanırım. Sor demiş. Direkt sorularımı vermişim. Bana cevaplarını göndermiş. Ee, bunları konuştuktan sonra biz bu arkadaşla konuştuk ama nerede konuştuk acaba? Ee, mesela şey demiş. Açık ara senin saatlik ücretin en uç nokta, hani en yüksek. O yüzden alternatifleri düşünüyoruz demiş. Buna cevap vermedim bilerek. Hani düşürürüz ya düşürmeyiz demedim. Çünkü bu firmayla çalışmak istersem e, yüksek ücretle çalışmak isterim. O yüzden e, olduğu gibi dursun. E, bu arkadaşla çok yazıştık. O yüzden en yukarı kadar çıkamayacağım sanırım. E, burada mesela bir işi, işe başvurdum. İlk verdiği ha, küçük bir şey sormuş. Shopify'da çalışabiliyor musun? Evet dedim. Ve bana bugün konuşabilir miyiz? Ben de üç dakika içerisinde dedim. Hani kızımla oynuyorum. Okey dedi. Ee, on bir dakika. <laughs> Bu da on bir dakika sürmüş. Daha sonra benden teklif istedi. Henüz cevap yok ama teklifi de gönderdim. Bir sonraki aşamada bekliyorum artık. Ee, gördüğünüz gibi işler biraz daha şey yürüyor. İş ilanı başvuruyorsun. Burada online gözüküyorsun. Online gözüküyorsan direkt e, senle ya yazıyorlar. Bu arada şöyle oluyor. E, başvuranlara bakıyorlar. Yeni sekmede açıyorlar. Online'lar varsa üçünü dördünü aynı anda yazıyorlar. Hangisi daha erken dönerse onunla yazışma ilerliyor ve büyük ihtimal on beş yirmi dakika içerisinde karar veriyorlar. O yüzden eğer bir ilana başvurduysan hemen offline olma, online olarak kal ve e, bir cevap gelirse e, direkt cevaplamaya çalış. Çünkü o esnada dört beş kişi arasında seçmeye çalışıyorlar. E, orada sıyrılman gerekiyor.
E, bunlar da kanıtları. Video konferans çok büyük oranda gerekiyor. Yazışmayı alırsan bir arkadaş, birkaç arkadaşım var mesela. E, direkt bu tarz görüşebilir miyiz şeyi, hani müsait değilim yazışalım dedi, diyorlar. İngilizcelerine güvenmedikleri için ve e, direkt cevap kesiliyor. Hani hiç devam etmiyorlar bile. Çünkü seninle iş yapacak adam seninle konuşmak istiyor. O yüzden İngilizce konuşmak yüzde doksan şart. Hani yüzde yüz şart değil ama yüzde doksan şart.